Herkese merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü video konum e, şöyle Asperox ile mavi güç ile e, dolap silme efendim. E, ben bu dolaplarımı e, yaklaşık bundan birkaç e, video öncesinde detaylı bir silmesini yapmıştım. E, ondan sonra sırf Asperox'la silmek için, silebilmek için, hani e, detaylı gösterebilmek için e, hiç dokunmadım. Bunun da altını çizmek istiyorum. Sonra denilmesin ki neden bu kadar kirli dolapların. Aslında dolaplarım hani yağlı vesaire ya da kirli değiller. Sadece şöyle su lekeleri var üzerinde. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi ben ona hemen müdahale etmek istiyorum. Bakın kirli bir dolap bu. Şöyle elimde bezim var. Yani yapacağım işlem sadece e, bundan ibaret olacak. Çünkü dediğim gibi detaylı iç dış bir silmesini yapmıştım. E, sadece bakın üzerinde su lekeleri var. Bakın tertemiz oldu. Görmüş olduğunuz üzere. E, ara ara yani hani dolaplarımızı sildiğimiz zaman bu şekilde illaki bütün ev hanımları bunu yapıyordur. Yani e, cam sille siliyormuşsun gibi eline hani deterjanı alıp o şekilde dolaplarımızı temizliyoruzdur illaki. Yani bunu yap, yapmayan yapmadım demesin yani. Yapan yapmadım demesin yani. Çünkü kesinlikle bunu hepimiz hani kolaylık olsun diye de yap, yapıyoruz illaki. Bakın buralar yeni lekeler. Oğlum, kızım sağ olsun buraları hep e, keçeli boya ile bir güzel e, yazı vermişler, çizi vermişler. Yani buradaki maksadım aslında Asperox'un mavi gücünün de ne kadar çok işe yaradığı ve lekeleri ne kadar güzel götürdüğüdür. E, buradaki en büyük maksadım bu. Hani e, çünkü şöyle e, sadece sarı güçün e, böyle lekeleri götürebilme gücü olduğunu zannediyoruz. Hani bunu banyo için olduğunu düşünüyoruz. Ama kesinlikle ban, hani banyo için tabii ki de e, ben dolaplar için de böyle güzel bir sonuç aldım. Almaya da devam edeceğim. Çünkü sürekli kullandığım bir ürün. Bakın şöyle güzelce püskürtüyorsunuz ve sadece siliyorsunuz efendim. Bu kadar.
Bakın yüzeyine. Az önce su lekeleri vardı. Şimdi nasıl da parladı, tertemiz oldu. Ee, bir de ben Asperox Mavi Güç'te şunu fark ettim ee, hanımlar. Şöyle ki e, geç kirleniyor. Gerçekten hani kirli olan bir yer gerçekten geç kirleniyor ve parıl parıl parlıyor bakın. Bakın sonuca bakın. Görüyorsunuz. <clears throat> Az önce şurada bak gö- bakın göstermiştim, lekeler vardı. Şöyle hemen bir güzel alıverdi. Kalem lekelerini bile beyaz olan yerden çıkarıverdi. Çok güzel bir leke sökücü, leke çıkarıcı diyebilirim bu mavi güç için. Yani az önceki e, hani ilk açtığım videodaki haliyle son halini bir kıyaslarsınız zaten videonun sonunda. Yani öyle gidip de pahalı pahalı deterjanlara, ürünlere para vermeye hiç ama hiç gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Şimdi ben orayı sıktım ve bekliyor birazcık. Şimdi şurası bakın yağ lekesi değil. Ee, tamamen lekeden ibaret. Yani su lekesidir, o başka lekedir. O tarz şeylerden ibaret. Zaten burası ocağıma uzak olduğu için e, pek fazla hani e, yağlanmıyor. Hani yağlanıyor tabii ki de. Şurası çarpmayla oluşan bir lekedir. Orası daha <laughs> yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle Asperox Mavi Güç'e de bir şans verin diyorum. Çünkü çok güzel iş görüyor. Ee, hele hele fayanslarda muhteşem, muhteşem ötesi bir ışıltı veriyor. Ee, ve dediğim gibi geç kirletiyor. Gerçekten çok güzel temizliyor ve çok geç kirleniyor. Hani bunu ben çok güzel tecrübe ettim. Ee, sizlerin de tecrübe etmesinde fayda var derim. Hani bu yüzden bu tan- küçük mini tanıtımı <laughs> yapmak zorunda hissettim kendimi. Hani e, dediğim gibi kokusu da neredeyse yok gibi. Hani var ama rahatsız etmiyor. Bilmiyorum, beni rahatsız etmiyor. Normalde ben çamaşır suyu, yağ çöz, e, o tarz e, çok aşırı kimyasal olan, e, tabii ki de Asperox da kimyasal. Hani o da bir nevi aşırıya kaçıyor diyebilirim. Ama diğerleri kadar bilmiyorum, niyeyse beni rahatsız etmedi ve etmiyor da. Şimdi Şöyle göstereyim. Bakın buraları sağ olsun çocuklarım, bebeklerim, mini mini kuzucuklarım. Bakın şuralar su lekesi. Şimdi oraları ben bir güzel alıvereceğim. Bir de şöyle bir durum var. Sürekli böyle köpük köpük köpürerek bir temizlik olduğu için Asperox Mavi Güç'te insan ayrı bir <laughs> severek, heveslenerek yapıyor. Bilmiyorum, ben en azından ben hani köpük köpük iş yapmayı sevenlerdenim. Köpükle iş yapıyorum <laughs> diyebilirim. Hani köpürtmeden o e, ürün temiz oldu diye düşünmüyorum gerçekten. Bu arada burası benim sağ olsun kızım bugün bir güzel üzerine basıp kırmış. Ee, burada da bakın kalem lekeleri vardı. Onu da göstereyim bu arada. Ee, şundan yine takacağım. Dolap kapağımın kulpuyla bir güzel sağ olsun kızım üzerine çıktığı için bu hale getirmiş. Ondan dolayı olan kötü görüntüden eh, hepinizden <laughs> özür diliyorum ilk başta. Ee, bu arada Asperox Mavi Güç e, yağlanmayı da çok güzel önlüyor ve yağlı olan bir dolabı çok harika temizliyor. E, bunu da altını çizmek isterim. Yani bir tek e, dediğim gibi banyo için kullanmıyoruz biz bunu. E, bu şekildeydi. Ve e, bugünkü videom buraya kadardı. E, beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.